Böyle güzel bir yerdeyiz karavanımızla. Gördüğünüz gibi her şey on numara. Ağaçlar, dağlık, deniz ve lastik. Lastiğimiz Sibop'tan hava kaçırıyor. Maşallah maşallah. Umarım lastiğe zarar vermemişizdir. Şuradan az bir yol geldik arkadan. Tam lastikçiyi bekliyoruz. Manzaramız 10 numara. Dağ, çöl, kutup ayısı, hepsi bir arada. <laughs> Ah, ah. Hadi lastikçi gel artık hava kararmadan. Selamlar, selamlar, selamlar. Lastik kaldı. Aa, kamera. Lastiğimiz kaldı bugün. Yaptıramayacağız. Nasıl yaptıramayacağız? Şöyle yaptıramayacağız. Geldi baktı. Lastikler ters takılmış. Hem de onları düzelteyim. Hem de adam akıllı yapalım. Bu yarım yamalak iş yapmayalım. O yüzden dedi sabah geleceğim. Uygun mudur dedi. Tamam dedim. Güzel bir yerdeyim. Yarın sabah yine gösteririm size nerede kaldım. Normalde burada kalmak yasak. Şöyle yasak. Yani belediye burayı ısrarla kapatmış yani. Her yere barikatlar falan gösteririm. Bir drone kaldırırım. Bakarız hep birlikte. Sabah kahvaltıda hem bunu konuşuruz hem de bu sağda solda kalamıyor muhabbetlerini konuşuruz. Şimdi bir yemek hazırlayacağım. Çok açım. Sabahtan beri daha kahvaltı yapmadım yani. Klasik makarna yapacağım. Videosunu da çekmeyeceğim. Sadece durumdan böyle bilgi vermek amacıyla bir video hazırlayayım dedim. Dışarısı da çok ciddi zifiri karanlık dışarısı. Böyle sabah şurada bir kahvaltı yaparım ama. Bilgisayarımız açık. Önü kapattık. Webasto'yu da açmadım. İçerisi de 20 derece. Dışarısı 8 dereceymiş. 9 derece. 21 derece içerisi gayet iyi. Böyle bir yemek yiyeyim. Ondan sonra görüşürüz tekrardan. Sağlıcakla kalın. Geceyi bitirdik. Saatleri 12 yaptık. Efsun geldi. Film falan izledik. Bahar'ı izledik. Biraz Webasto'yu açtık. Dediğim gibi kamp yerleriyle ilgili yarın konuşalım. Kamp yerlerine kimseye rahat vermiyorlar. Artık ne bileyim kalamıyoruz. Karavancılar olmuyor falan diye. Ben buradayım. Saat 4'ten beri buradayım. Bir polis geldi. Sadece kimlik kontrolü yaptı ve gitti. Bu kadar. O da normal yani kimlik kontrolü yapması. Ki yapması da iyi zaten. Güvenliğimiz geldi. Güvenlik. Uyuyor mu güvenlik? Şşt kız, ben uyuyorum. Bugün etraf kontrol sende. Bütün kontrol sende. Tamam. Hadi seni bu tiple kimse senden korkmaz. Kızım bu tip ne? Dişlerini göster. Kim korkacak senden? Şöyle dur. Şöyle dişlerini göster. <laughs> Hadi kalk yatağımıza yatalım hadi. Dışarı böyle. Sabah göstereceğim. O zaman herkese iyi geceler. Sabah görüşürüz.
Otur kızım. Ver aşkım ayağını. Arya. Koş koş koş, neredesin? Bu da kankisi. Gel buraya kızım. Arya buradan gel. Arya gidiyorum ben. Aslında kamp alanı olarak buraya gelmek istemiştim. Ama burayı kapattılar. Oranın manzarası daha güzel, keyifli. Daha önceden gelebiliyorduk buralara. Tabii biz o zaman çadırla geliyorduk sadece de. Yani şuraya falan kuluçlanırım diyordum. Ama manzarası da gayet keyifli buranın. Şşt, ne yapıyorsun küçük köpek? Kızım yavaş, tamam. Sakin artık. Gel bakayım, seveyim seni. Dün bana pek bir saldırdın sen. He? Bir tane daha geliyor. Çomar geliyor, bir tane daha çomar geliyor. Gel, gel, koş, gel. <laughs> Çirkin seni, gel buraya.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız bu telefon sizin.
He? Arya kız. Hadi. Gel artık. Çıkma oralara, gel artık.
Bak hepsi geliyor. Benim kız yok. Gel al gel. Koş koş koş. Koş koş koş. Al. Gel buraya. Ya inanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum.
Lastikçi gelmedi daha. Lastikçi gelmedi. Buradayız gibi duruyor bugün. Geçen yaptığımız videoyu yükledim. Ondan sonra bugün yapacağımız videoyu şey ettireceğim. Halledeceğim bugün. Ya bugün yarın birkaç gün çekeriz. Öyle şu anda ses keyifli. Güzel. Ben detay konuşuruz yine. Böyle. Manzaramız böyle. Tamam gel tamam. Şşt. Şeker varsa ben video çekerim.
Çekilmeye başladı. Çekilmeye başladı.
Ne o?
Sen bilmezsin.
Dur aç. Bir dakika hemen ayarlayacağım.
Ay güzelim lastiğin haline bir bak Allah'ını seviyorsun.
Tamam. Boşlukta var galiba lastikler.
Yok be.
Vur.
Boş boş hiçbir şey yok ya, öyle deme. Malzeme yaptım.
<laughs> Araba arkadan çekişti. Fren vitese taktırıyor.
Doğru diyorum, ne bileyim.
Yer değiştir.
Attı attı.
Biraz yer değiştir. Tamam.
Bırak bırak abi. Dur aşağı doğru döndüreyim abi şey de.
Hadi tamam.
Lastiği burada yapacaksın herhalde.
Evet.
Biraz daha bastırman lazım abi.
Hatta o gözlüklü dedi, bunlar demir takalım yarın yolda başına iş gelir iyi olur dedik Urla'da. Gözlüklü kimdi?
İbo.
İbo.
Bak bakayım öbür taraf ne?
O da aynı.
Hayır. Sibop, bunu demir sibop olmaz zaten.
Niye?
Taktık olmadı.
Arkalara taktı. Sonra bir şey yaptı arkaya.
O ilave sibop yaptık ona.
Uzun yapayım uğraşma dedi. Onu da bilmiyorum. Bunun lastik havası inik mi ya? İnik mi öyle mi?
Yapmışlar.
Sefer iplesi.
Bir gün sen Apo'nun yanına uğra.
Nasıl konuştuk onu.
Ama Apo'nu sağ sol yapsın, değiştirsin onlar.
Bunlar demir takamayacağız yani.
Buna demir takılmıyor.
O zaman diğer lastiği de değiştireyim. Pazartesi salı gibi gidip geleyim müsait olursa.
Apo'nun dükkanı biliyor musun nerede?
Bilmiyorum. Şu aradaki yer bir tarif ettiydin orası mı? Ben oraya gittim yoktu.
Şeyin ahşap şey satan var ya sağ tarafta.
Evet.
Kereste.
Yıkamacının yanı değil mi?
Yıkamacının yanı benim orası.
İşte yıkamacının yanı.
Ama yoktun sen, ben geldim.
Yola gitmişimdir, bir yere gitmişimdir.
Bak şu anda orada yok mesela.
Serhat'ın selam var dedim, o çocuk yok burada dedi.
Benim hainlerdir abi onlar ya. Kim olacak?
İnşallah o ses tüpten geliyordur.
Hı hı. O sen Burak abi <clears throat> gönlünü hoş tut. Onun çevresi de çok şeyde.
Evet, sıkıntı yok. Dün vallahi sırf geldim hava bastım oradan alak diye.
Bunun hatırına mı geldin?
He?
Bunun hatırına mı geldin?
Yo benim bir işim çıktı da yolda bir akı kalmış, ona gideceğiz.
Vallahi
Geldim beraber gidelim.
Sen şimdi ne yapıyorsun? Neredesin?
Hiçbir şey yapmam ya.
emekli oldum.
Hayatta.
Çok erken.
Tam zamanı. Emekli olmaya.
Şu lastiklerin havası iyi mi? Değil. Bence iyi ya. Aynı duruyor. Apo kaç bastı?
Ya şu an
Abi şimdi ona ben 40 bastım, tamam mı?
Hı hı.
Sen uğrayacaksın, ona bir hava basacağız biz.
Kaç basacağız?
70.
Yük atıyorsun sen 65-70 basarız.
71 bastıydım en son.
Tamam 70 falan basarız.
Şeyde de basılmıyor hava.
Petrol de basılmaz.
Petrolde basılmıyor. O yanda lastikçiye giriyor.
Buna 20 hükümsüz.
Evet, 20 hükümsüz kaldı.
Geçen gün bir tanesi geldi yıkamaya. Bak şimdi. Genç çocuk bizlerle yaşıt. Araba yıkanacak dedi, kaç para dedi. Söylediler, neyse yıkadılar. Roşat benim yanımda çalışmıyor. Samet var, kuzenim var. 210'a, 210'a Roşat Gil geldi. Sizler sigara içiyorsunuz mu? İçiyor. Gidin dedi, herkese birer paket sigara al.
Kimmiş o ya?
Dur. Ondan sonra durdu. Abi dedi rot balans yapılacak, yapalım abi. Kaç para yapıyorum? 500 liraya, 600 liraya ne? Yaptık.
500 lira daha attı çocuklar, alın dedi, bunu da bölüşün. En son ben gidiyorum abi dedi, sen dedi şu 500 daha al dedi, sen de demeyin çok. Dedim ne oluyor?
Kıbrıs'ta öyleydi. Son zamanlarda gördüm.
Duy bak.
Ne oluyor dedim ben.
Bak çırağım 12-13 yaşlarında lastik havalarına baktım. Böyle biz yaşlarda 4 tane, 2 tane erkek, 2 tane bayan geldi. Balçova'dayız o zaman. Lastik havalarına baktık. Çıkardı bir tanesi atıyorum bugünün parasını 100 lira attı. Yetmez o dedi. Öbürsü çıkardı 100 lira attı. Kızlar çıkardı 150 lira attı. Anladın mı?
Allah Allah.
Öyle bir şeyle geçti.
Akşama kadar çalışmaya gerek yok.
Öyle de benim başımdan geçti.
Bunu basamıyorsun değil mi bu cihazla?
Yok bitti abi onlar. Bir seferlik onlar.
Ben bunu nerede doldurayım şimdi? Ben burada mı durayım?
Tek kullanımlık bu.
Gideyim mi ben bir yerlere ya?
Sen git.
Nereye?
Şu yukarıya çıkmak istiyorum da.
Git ya.
Onunla işin bitti, lastikle işin yok artık. O hava ona yeter.
Ama bu su bu kadar şey zamanda neden çürümüş bilmiyorum.
Onu da değiştirdik diyor.
Bunu ne çürüttü biliyor musun?
Boya.
Boya.
O boyanın amına koyayım. O boya ağzına sıçmadı mı? Kaliperleri de kilitledi ya.
O boya.
Sefere su çattık sonra.
Boya çürüttü onu boya.
Boya çıktı içinden, biliyorsun değil mi o mevzuyu?
Ben Apo'ya söyledim zaten. Dedim bu zaman dedim şey olmaz. Ne o? Bozulmaz.
Ben Apo'yu ararım. Bütün lastikleri bir elden geçiririz. Bizim jant da kırık biliyorsun değil mi hala? Bunun yedek lastiğini de çalmışlar. Ama o garajdan lastiğini çalmışlar.
Yaparlar. Yaparlar.
Apo sen bana bir IBAN at.
Tamam.
Telefona. Bir de borcumu at.
Bak ara sıra
Ben sana göndereyim.
sıkıntı değil para. Şey ara sıra hurdacıda dolaşacaksın. Ben bayılıyorum abi hurdacıda dolaşmaya.
Abi dolaştığında al o zaman diyeceğim de bulamıyoruz işte.
Bak kısaya. Murat'a kısaya. Transporter'a T4'e jant arıyoruz. Bir tane SP yok abi. Yok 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 bulamıyoruz. Gittik başka bir şey alacağız ya. Şu plastik kapağı almaya gidiyoruz, tamam mı? Bir baktık jant orada, adamla beraber gittik. Dedim bu canta kaç para istiyorsunuz? O adam salakta. O bakmıyor yani. Dedi işte 100 lira ver dedi. Verdim 100 lira, çıkardı 100 lira. Ne oldu dedi. Dedim sana jant aldım işte.
Aynen. Hatırlıyorum ben orayı diyor.
Jantı aldık şeyden, 6. sanayiden boya yaptırdığımız yerden koltukla birlikte 500 lira aldı ya işte.
Hı.
Sonra jantı geri verdi. Sen olmaz mı dedim, bir şey dedim.
Olmaz bu. Fotoğraf atmışsın sen bana. Buraya nereye çıkacaksın sen?
Ben çıkamıyorum oraya da ne yaparım onu düşünüyorum. Orada nasıl sekebilirim diye. Şu tepeye çıkmak istiyorum.
Hani yol değil.
Ya da şöyle arabayı şuraya çekebilirim. Köşeye. Arıyorum çok güzel. Sen kediler ne yapıyor?
İyi yerdeler.
Bu ne güzel bir yer.
Lastiğimizi tamir ettik. Sonra yerimi değiştirmeye karar verdim. O çok istediğim tepe var ya. Heh, işte oraya doğru yola çıktım. Neyse, çıktım mı? Çıktım. Devamı haftaya görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve lütfen yorum yazın.